Merhabalar. Kas iskelet problemlerine tanı koymak için biliyorsunuz muayene biraz daha detaylı olması gerekir. Bunun anlamı şu, aslında nöroloji, ortopedi, fizik tedavi, spor hekimliği ve manuel tıp muayenelerinin tümünden, temel özelliklerinden oluşması gerekir. O zaman cilt, cilt altı dokuları, kaslar, sinirler, eklem yapıları, bağlar, menisküs, kıkırdak, mesela mümkün olduğu kadar çok yapı ile alakalı problemi gösteren muayene testlerini yapıp bundan sonra aslında vardığımız birçok nokta var. Bizi tedavi açısından aydınlatan ve hangi tedavileri yapmamız gerektiğini söyleyen temel sorulardan biri her zaman tedaviye başlamadan önce sorduğumuz, bu görünen birinci sorun mu, ikinci sorun mu? Mesela en büyük grup hasta olan omurga hastalarında acaba birinci sorun omurgada mı? Bu şu anlama geliyor. Omurgayı düzeltirseniz çevredeki ağrılı kaslar zaten ağrısız duruma gelecektir. Tersi de olabilir. Birinci sorun kaslarda ise ve bundan dolayı omurga ağrılıysa kasları düzeltmeden, normal esneklik çalışma düzeni ve kuvvete getirmeden ağrılı omurga ortadan kalkmayacaktır. Ondan dolayı tedavideki cevaplandırılması gereken kritik sorulardan biri neyin birincil, neyin ikincil ve kronik hastalarda neyin üçüncül ve dördüncül olduğu. Yani bu zaman içinde neyin, hangi sorunun hangi sorun üzerine eklendiğini bulmaktır. Bu deneyim ve bilgiyle olur. Bunu yaptıktan sonra tedavi planının başarısı çok çok yüksek olur.